Çıkaran bir motor. Muhteşem.
Sen Hürkuş'un burada olduğunu
Hayır Gökbey. Dostlarımız beni gösteri uçuşuna hazırlıyorlar zaten.
Nerede? Kitaplarım nerede? Tornavida nerede?
Ne oldu? Ne
Kuş, minik dostlarını da yanlarına alarak gösteri alanına doğru ilerlemeye başlamışlar bile.
Deprem. Sahnemizin sağ ve sol yanındaki dev ekranlarda gyrokopteri takip edebiliyorsunuz. Bir
Ben Kızıl Elma'yı tuttum. Çok güzeldi. Duygularımızı, Selçuk Bayraktar'ı hissettim. Böyle. Bunları hissettim.
Ben de dokundum, çok duygulandım yani. O anı her zaman yaşamak istiyorum. Hayır, görmemiştim. Evet. Yani çok mutlu hissediyorum kendimi. Bir yandan da duygulandım çok.
Mutluydum. Ee, ben ikinci defa dokundum Kızıl Elma'ya. Babamın dediği gibi kız, bize iki, iki, ikinci kez görüyorum ben bunu. Ee, güzel, mutlu, hey, biraz da heyecanlı yine de dokunduğum için.
Kızıl Elma'yı bayramda e, Sarayburnu'nda e, uçak gemimizde ziyaret ettik. Kalabalıktı. E, burada da fırsat vardı. Başka e, projeler de var burada. E, etkinliklere katıldık. Kızıl Elma'da tekrardan ziyaret etmiş olduk. Valla şeyde daha uçak gemisinde daha küçük gelmişti bana. Burada daha büyük bir e, diye altında şey füzeler de var. SOM, diğer seyir füzeleri var. Onları görmemiştim. Onlar da entegre olursa Kızıl Elma tutulmaz. Bir çocuğu buraya getirdim. Ee, tay motoru var içeride. Bütün hepsini gezdirdim. Çocuklar kendileri fikir geliştiriyorlar. Sadece Kızıl Elma üstünden değil. Diğer bütün ürünlerde çocuklar bir Cezeri'de çocukların okul sırası var. E, bu diyor bizi evden okula getirir mi?
Ya da diğer bir tanesi diyor ki o biraz kurnaz. Bu bizim derslerimizi yapar mı? Gibi. Yani çocuklar, biz çocukları basite alıyoruz galiba.
Ve Bağcılar Belediye'mizin Engelleri Aşalım müzik grubu hazır sahnemizde, sahnenin önündeki duyarlı Teknofest katılımcılarına çok teşekkür ediyoruz.
Ee, çok çok zekiler. Ee, Kızıl Elma'ya dokunmaları e, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra biz tahmin edemiyoruz neler yapar bu çocuklar.
Tüm Teknofest ailesi olarak herkesi ana sahne önüne davet ediyoruz.
O yüzden e, Selçuk Bayraktar Allah razı olsun bir ön açtı.
İnanıyoruz ki engelleri her şekilde aşacağız.
Ben onun yaptıkları çok başarılı ama daha birinci adımda olarak görüyorum.
Yeter ki düşünce engelli olmayalım.
yirmi yıl, otuz yıl sonra bu çocuklar büyüdüğü zaman e, Selçuk Bayraktar'ın hayalleri bugün değil, o zaman inşallah yerini bulacak.
Kıymetli müzisyenlerimiz, sanatçılarımız burada destek vermek üzere tüm Teknofest'i ana sahne önüne davet ediyoruz bir kez daha.
Yoksa burası, yoksa burası başlangıç. Öyle düşünüyorum. İnşallah yolu bahtı açık olur. Bu çocuklar da büyür. E, bu çocuklar bunu hayal edemiyorlar. Memleketin birçok e, imkanı ol, buraya gelemeyen çocuk var.
Lütfen dikkat, Ceyhun Mete Göktürk.
Keşke hepsi gelebilse, bunu yaşayabilseler.
Ceyhun Mete Göktürk acilen sahne önüne.
Bin tane çocuktan bir tane çocuk başarılı olursa bizim için başarı odur yani. Diğeri önemli değil. Önemli değil. Diğeri dokuz bin dokuz yüz tanesi burada gelsin, gezsin, yesin, içsin. Bir tanesi bir şey yapsın. Bizim için o başarıdır.
Keskin dönüş yaparak tekrar huzurlarınızdan yavaş uçuş hareketiyle birlikte yana uçuş.
Tam karşınızda gyrokopter.
Teşekkürler, sağ olun, var olun.
Ön kısmında.
Gelsin.
Yusuf Pala. Sıla'yı da arıyoruz. Sıla Ataklı'yı. Nazife Arsalı da burada değil mi? Nazife Arsalı da burada.